Merhaba, Emzirme Hikayeleri Podcast'ine hoş geldin. Bugün seni Lohusalık Vilayeti'nin masalsı bir köşesine götürmek istiyorum. Gökyüzü masmavi, hava sakin ve tam bu anda bir kuş süzülüyor gökten. Anka kuşu. Anka kuşu sadece efsanelerde değil, sabrın sustuğu ama kalbin hala attığı her yerde doğar. Ne zaman bir anne içinden artık dayanamıyorum dese o kuş kanat çırpar. O gece Oksitosin Gölü'nde ilk emzirmelerin izi vardı. Ten tene temasın hafızası ve anneliğin en derin sorusu yüzüyordu kıyılarda. Acaba ben yeterli miyim? Göl kıyısında bir anne oturuyordu. Bebeği kucağında ama gözleri göle değil içine bakıyordu annenin. Usulca şöyle dedi. Bebeğim kucağımda ama içimde bir eksiklik var. İçimde kapılar var, sanki hepsi kilitli gibi. O sırada anka kuşu sessizce indi göl kenarına. Ses çıkarmadı ama varlığıyla bir şey söyledi sanki. Sabır, annenin içinden göğsüne inen en sessiz süt yoludur. Bunu hissedince anne bir şey değişti. Derin bir nefes aldı ve o anda bebek daha güçlü emmeye başladı sanki. Gölde bir ışık yükseldi. Altın bir tüy gibi süzüldü, annenin kalbine dokundu. Eğer sen de yorgunsan ve uykusuzsan unutma. Her annenin içinde bir anka vardır. Bazen küllerin içinden, bazen bir bebek kokusundan yeniden doğar. Bir sonraki emzirme hikayesinde görüşmek üzere.